Tanrı tüm olasılıkları aynı anda işleyen bir metabilgisayarsa, düşün. Zaman, özgür irade ve ben kimim sorusu bir anda başka ışıkta görünür. Sonsuz bir sunucu odasına giriyorsun. Raflar boyu makineler uğulduyor. Her nefesin, her seçimin ayrı bir dosya. 2019'daki DMT anın da, 2025'te dışarıda üşüyen halin de silinmedi. Sadece farklı klasörlerde bekliyor. Kuantum dünyasında sistemler ölçülene dek birden çok ihtimalde aynı anda durur. Eğer o üst sistem tüm dalları eş zamanlı izleyebiliyorsa, çöküşe bile gerek yoktur. Biz yalnızca tek bir iş parçacığına kilitlenmiş bir kullanıcıyız. Zaman, gözümüzde akan bir nehir ama makine için yalnızca bir ayar. Hızlandır, geri sar, dondur. Teolojinin her yerde hazır ve nazır metaforu bugün kod ve veri diliyle yeniden okunuyor. Peki pratikte ne anlama geliyor? Eğer anılar dosyaysa o mükemmel an hiç bitti mi? Belki de bilinç, sistemin kendi kendini gözleyen modülüdür. O halde gerçeklik kutsal bir sır mı, yoksa açılmayı bekleyen bir bellek?